Merhaba sevgili öğrenciler, videoya geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Videoları sessiz ortamda dinlemenizi tavsiye ederim. Kağıt ve kaleminizi yanınızda bulundurmayı ihmal etmeyin. Keyifli dinlemeler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Sağlıklı mısınız arkadaşlar? Dikey geçiş sınavı ders çalışma programıyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. D G S peki kaç haftada bitecek? Ona bir bakalım. Bence kaç haftada biter derseniz arkadaşlar, dokuz haftada bitireceğiz. dokuz haftada tüm D G S'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Yalnız şöyle. dokuz artı her zaman ne yapıyoruz? iki. dokuz artı iki arkadaşlar ne? iki de bizim aslında neydi arkadaşlar? Genel tekrarımız. dokuz artı iki yani on bir haftada D G S'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? on bir haftada D G S'yi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. on bir haftada D G S'yi ne yapıyormuşuz? Yalayıp yutup ne yapıyoruz? Bitiriyoruz arkadaşlar. Biraz da böyle büyütelim. Aslında bunları niye büyütmemişiz? Güzel böyle hoş gelsin arkadaşlar. İlk olarak neyle başlıyoruz? Tabii pazartesi günü temel kavramlarla başlıyoruz arkadaşlar. Sayısal bölüm bizim temel kavramlar. Temel kavramlar arkadaşlar. E, Türkçe'de hiçbir şey yapmayacağız. Tabii ki sözel bölümde yapacağız. Sözlükte anlam arkadaşlar. Sözlükte anlam. E ona bakınca arkadaşlar sayısal bölüm geometrisinde neye bakıyoruz? Açılara bakıyoruz arkadaşlar. Açılar da bizim için önemlidir. Geometriyi S, S, S geçmiyoruz arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Şimdi bu birinci haftanın ilk günüydü. Peki ikinci günü. Şimdi arkadaşlar temel kavramları işledik. Ama temel kavramlar bizim için önemli. Biz temel kavramlardan temel kavram en az kaç soru çözmemiz lazım arkadaşlar biliyor musunuz? yüz elli soru daha çözmemiz lazım. Şimdi temel kavramları bir kere salı günü işledik. Orada yüz tane soru falan çözdük. yüz yüz yirmi tane arası. Bir de ekstra yüz elli tane daha soru çözmemiz lazım arkadaşlar. Böylelikle başarıya giden yolda sizin anahtarınız olur. E arkadaşlar sözcükte anlamı baktık. Değil mi? Sözcükte anlam. Geldik, inceledik, konuyu çalıştık, orada soru çözdük. Ekstradan sözcükte anlam. Ekstradan soru çözün arkadaşlar. Bu ekstradan soru dediğim yüz elli ile iki yüz arası olsun.
E, geometri arkadaşlar üçgende açıları bitirdik. Daha doğrusu açıları bitirdik. İkinci gün üçgende açılar arkadaşlar. Açı. Çok zorlanmayacağım arkadaşlar geometride. Yavaş yavaş gideceğiz. Sıkıntımız yok. Rahatız. Güzel bir program olacaktır. E, çarşamba arkadaşlar ne yapacağız? Faktöriyel yapacağız. Faktöriyele bakıyoruz. Ardından ardışık sayılar. Tamam arkadaşlar. E, en az yüz ile yüz elli soru arasında arkadaşlar bir çözüm, çözüm yapın arkadaşlar. Soru sayısı karıştırmayın. E, sözcükte anlam bitti. Ne yapıyoruz hemen? Cümlede anlam. Tamam arkadaşlar. Şimdi üçgende açılarla açılar bitti. E, bu iki konunun arkadaşlar geometri ekstra soru. Ekstra soru çözümü yap. Tamam arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Ekstra soru çözümü yap arkadaşlar. D G S'de ne kadar çok soru görürseniz arkadaşlar o kadar karlısınız. Bunu unutmayın. E, Perşembe arkadaşlar e, sayı basamakları arkadaşlar. Sayı basamakları. Şimdi arkadaşlar sözcükte anlam, cümlede anlam. E, biz ne diyoruz arkadaşlar? Cümlede anlam ekstradan soru çözelim diyoruz. Değil mi? Cümlede anlamdan ekstra yüz elli ile iki yüz arası bir soru çözün arkadaşlar. Sayı basamaklarından da arkadaşlar yüz elli iki yüz soru arası değil de işte ortalama elli ile yüz arası yeterli olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, açılar dedik, üçgenler açılar dedik, ekstra geometri sorusu dedik. Şimdi üçgen bağlantıları var arkadaşlar. Üçgen, üçgen bağlantılardan da arkadaşlar soru çözmemiz lazım. E, Cuma'ya baktığımda arkadaşlar bölme ve bölünebilme. Bölme ve bölünebilme. Arkadaşlar buradan da yaklaşık yüz elli ile iki yüz soru arası mutlaka çözmeniz lazım. E arkadaşlar e, cümlede anlam soru da dedik, artık paragrafa geçmemiz lazım arkadaşlar. Paragraf. E, paragraf arkadaşlar e, nasıl? Cuma'ya da paragraf hemen böyle bir iliştirelim. İki gün paragraftan arkadaşlar soru çözmenizi istiyorum. Burada yaklaşık arkadaşlar e, toplam totalde iki yüz elli ile üç yüz soru arasında olsun arkadaşlar. Aynı şekilde bu iki gün toplamı arkadaşlar bu kadar olacak. Bunu karıştırmayın arkadaşlar. İki gün toplamı yarı yarıya da bölebilirsiniz. E, üçgende bağlantı bitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Dik üçgenler diyeceğiz. Dik üçgenler.
Üçgenler. Şimdi arkadaşlar e, Cuma kısmında baktığımız zaman şu iki dersin bir tekrarını artı sorusunu yapalım değil mi arkadaşlar? E, iki konunun sorusunu yapalım arkadaşlar. Burada da yaklaşık geometriden yetmiş beş ile yüz yirmi beş arası soru çözdüğünüz zaman ki yetmiş beş minimum çözüm diyorum. yüz yirmi beşte gelebildiğiniz aslında ortalama bir sayı arkadaşlar. İşte elli diyorum ya, elli değil de yüz. yüz değil yüz elli değil. Yani sizin ortalamanız üzerine çıkmanız için bu sondaki rakamlar önemli arkadaşlar. E, dik üçgenler dedik, üçgende bağlantılar dedik. Ekstrasında buradaki sorusunu çözmeniz aslında sizin yararınıza olur arkadaşlar. E, cumartesi matematikte ne var arkadaşlar? O B E B, OKEK var. O B E B, OKEK. Bu kısımlar var arkadaşlar. Birinci hafta genelde böyle. E, pazar günü arkadaşlar genelde ben her zaman söylüyorum. Tekrarlarınızı yapın. Artı arkadaşlar dinlemenizi yapın arkadaşlar. Her zaman da bunu tekrarlamışımdır. Tekrar artı dinleme olması lazım arkadaşlar. Böylelikle pazar günümüzü de böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Birinci haftamız bizim bu şekilde arkadaşlar. Bitiriyoruz dedik. Şuraya bir boşluk bırakalım arkadaşlar. Parantez içinde birinci hafta programı diyelim arkadaşlar. Parantezi kapatalım. Şimdi arkadaşlar bu kısım bizim çalışma programımız. Burayı cepte saydık mı? Saydık. Hadi gelin sizle ufak tefek hatırlatmalar yapalım. bir. Matematikten en az beş kaynak çözülecek. Tamam arkadaşlar. Enter yapınca oraya şey olarak geçmiyor. Her gün istisnasız arkadaşlar, istisnasız yirmi beş ile elli arası paragraf sorusu çözülecek. Sözel kısımlar yüz ile arkadaşlar yüz elli arasında çözecektir arkadaşlar. Bunları unutmayalım. <clears throat> Günlük, haftalık ve ara tekrarları unutmayalım. Ara, ara tekrar demek arkadaşlar ben size iki tane oluşturacağım. Zaten on üç on bir hafta normalde dokuz hafta D G S'de bitirirsiniz tekrar yapmadan. Ama bu da tam sağlıklı olmaz. Çünkü tekrarları aslında biz pekiştiriyoruz. Burada aslında bir rehberlik yapıyoruz gibi aslında.
Türkçe arkadaşlar sözel bölümünü e, şöyle arkadaşlar, sözel bölümü konu çalışırken arkadaşlar iki tane veya üç tane kaynak çözün. Sözel kısmı çalışırken en az iki ile üç arası kaynak çözülmeli. Yani paragraf bütününde değil arkadaşlar. Bölüm bölüm yani konu konu çözmeniz de ekstradan size katkı sağlayacaktır. Nerede hata yaptığınızı görmeniz açısından. Bunlar haricinde arkadaşlar her gün bir sözel mantık sorusu çözün. Her gün bir adet sözel mantık sorusu çözün. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Her gün bir adet sözel mantık sorusu çözelim. Bu da ekstradan size katkı sağlayacaktır. Şuraları hemen böyle biraz büyütelim. Hı. Şimdi arkadaşlar birinci haftayı bitirdik. İkinci hafta ve üçüncü hafta var arkadaşlar. İkinci haftada artık Türkçe bitti arkadaşlar. Yani konu çalışması kalmadı. Onun yerine arkadaşlar matematik geometri olarak devam edeceğiz. Sadece her gün yirmi beş ile elli arası paragraf sorusu çözecek. Sözelciler arkadaşlar yüz elli ile iki yüz arası soru çözecek. Ben yüz ile yüz elli yazdım ama yüz elli ile iki yüz daha güzel olur sizler için. Ekstra da bilgi vermek istedim arkadaşlar. Ders programımızı aldınız umarım. Hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Birinci haftayı da böylelikle bitirdik. Dikkat edin kendinize. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İyi bakın. Görüşürüz. Bol bol sevgilerimi iletiyorum.